KOCAELİSPOR Teknik Direktörü Selçuk İnan, Kocaelispor'un evinde Zecorner Kayserispor ile 1-1 kaldığı maçın ardından basın toplantısına katılarak maçla ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Maçtan önce aslında maçın zor olacağını tabii biliyorduk. Oyuncularımızla bunu paylaştık. Doğruyu söylemek gerekirse bu kadar da net pozisyonlara girebileceğimizi aslında önceden kestirememiştim. Oyuncuların hakkını yemeyeceğim bu konuda. Fazlasıyla maçı kazanabilecek pozisyonlara girdik. Ancak onları değerlendiremeyince üzerimize biraz baskı hissettik. Buna rağmen çok futbol sahalarında ender görülen bir goldü. Oyuncuyu da tebrik ediyorum. Kayserisporlu futbolcunun attığı golden sonra yeniden takımın reaksiyon göstermesi o kısa zamanda ve bir şekilde puanla tanışmamız en azından kötünün iyisi biraz nefes almamızı sağladı. Çünkü kendimi şu anda çok böyle ifade etmekte de zorlanıyorum doğruyu söylemek gerekirse. Çok galibiyet için odaklanmıştık. Taraftarımızla beraber, şehirle beraber. Bu kadar 90 dakika boyunca takımını destekleyen taraftarlara 3 puan hediye edemediğimiz için üzgünüz, mahcup hissediyoruz takımımla beraber. Ama maçlar bu şekilde olacak, böyle oluyor. Çok yakındık kazanmaya, kazanamadık, bir puan aldık. Mücadele etmeye devam edeceğiz. Sakatlarımız var. Mas sakatlandı biliyorsunuz, Mate sakatlandı, Ahmet sakatlandı, Mendes sakatlandı. Zaten şu anda tamamıyla transfer etmek istediğimiz oyuncular var. Onları da henüz alamamışken, eksiğimiz varken bir de bu kadar sakat olması işimizi zorlaştırıyor. Bunlar bahane olsun diye söylemiyorum. Ama bunlar gerçekler. Elimizdeki oyuncularla çok iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Evet, öngördüğümüz oyuncular vardı. Ancak Mendes kendini çok iyi hissettiğini söyledi. MR bulguları da aslında temizdi. Ama buna rağmen kötü hissettiğini ve devam edemeyeceğini söyledi. Bunlar futbolda var. Bazen böyle her şey üst üste gelir. Kendinizi çok çaresiz gibi hissedersiniz, üzgün hissedersiniz. Ama en nihayetinde çalışmaya, mücadele etmeye devam ettikçe karşını illaki alırsınız. Ben öyle yaptım, öyle inandım. Oyuncularımız ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Milli takım arasında şimdiye kadar çalıştığımızın daha da fazlasını çalışmamız gerekiyor. Oyuncularım da bunun farkında. Hem duran toplarda hem oyunda çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü unutmamak gereken en önemli şey takımın neredeyse tamamı yeni. Henüz bir aydır birbirlerini tanıyorlar. 4-5 tane oyuncu da 3 gündür, 4 gündür birbirini tanıyor. Hemen hızlı bir şekilde en iyi oyunu oynamak ve doğru pozisyonu almak hiç de kolay değil. Bunu sizinle paylaşmıştım daha önce.
Ama ne kadar çok çalışırsak ve inşallah şans da bir gün futbol şansı da yanımızda olursa çok güzel bir takım yaratacağız inşallah. Ben yandan seyrettim ve bir temas olduğunu göremedim. Öyle varmış gibi gözüküyor ama bildiğim kadarıyla VAR'da acaba değdi mi ya da sanki değmiş gibi bir yorum yapamazsınız. Net bir şey görüyorsanız evet burada bir temas var, gel bak diyebilirsiniz. Ben göremedim, bilmiyorum, belki de akşam seyredeceğiz. Eğer gerçekten net bir temas varsa VAR hakeminin hakemi çağırması doğru. Ama şu ana kadar konuştuğum herkes biz net bir temas olduğunu göremedik dedi. Hakem öyle değerlendirdi. Ama bence VAR'ın çok bu şekilde değerlendirme yapmaması lazım eğer net bir şey görmediyse.